Evet arkadaşlar, bugün indash teyplerde video uyarısını kaldırmayı göstereceğim arkadaşlar. Ve evde teyp bağlantısını da göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Şu anda flash'ımızda görüntülü müzikler var ya da müzikler var. Müziklerde sorun yok zaten. Video görüntülerde şu şekilde oluyor. Yolda giderken dikkatinizi çekmemesi için görüntü uyarısı geliyor. Müzik devam ediyor ama uyarı geldiğinden dolayı görüntüyü göremiyorsunuz. Bu aslında sizin güvenliğiniz için. Bunun çözümü şu şekilde arkadaşlar. Ayarlara giriyorsunuz. Diğer seçeneklere tıklıyorsunuz. Burada video uyarısı var arkadaşlar. Buradan bunu kaldırıyorsunuz ve görüntü otomatikman oynamaya, hani kesintisiz oynamaya başlıyor arkadaşlar.
Çok düzensiz yaşamak denmez buna, vur düzelsin. Sevgilim çok özelsin. Düşerken elimi
Bundan sonra kesintisiz bir şekilde ilerleyecektir videolar.